Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güner Ümit'ten Mehmet Ali Erbil'e, Anda Özmen'den Rasim Ozan Kütahyalı'ya kadar konuştuğu sözler nedeniyle kalabalık grupların televizyon kanalları önündeki eylemlerini ve sonuçlarını sizler için derledik. Güner Ümit, bin dokuz yüz doksan beşte sunuculuğunu yaptığı Turnike programında mum söndü yapıyorlar cümlesini kullanınca büyük tepki çekmiş, T V binası taşlanmış, Ümit görevi bırakarak uzun süre meslekten uzak kalmıştı. Alevi cemaatinden özür dilese de bir daha eski şaşalı günlerine dönemedi. Canlı yayında Erzincan sesim geliyor mu? Onlar şimdi mum söndü oynuyorlar sözünü sarf eden Mehmet Ali Erbil'in sözlerine tepki gecikmedi. Alevi Dernekleri üyesi bir grup akşam saatlerinde Eskişehir yolunda bulunan Doğan Medya Center önünde toplandı. Yapılan özür açıklamasından sonra Ankara'daki Hüseyin Gazi Dergahı'nı ziyaret eden Mehmet Ali Erbil, Alevi dedesinin elini öperek af diledi. Star T V'de yayınlanan Zuhal Topal'la İzdivaç adlı evlilik programında bir adaya sen kırk iki yaşındaki bir kadına nasıl hayır diyorsun diye sorması üzerine ben Kızılbaş mıyım yanıtını verdi. Reklam kesintisi sonrası konuğumuzun ağzından çıkan yanlış sözden dolayı seyircilerimizden özür diliyoruz diyen bir altyazı koyuldu ve sunucu Topal, canlı yayın bu, İstemeden insanlar ağzından bazı şeyler kaçırabiliyor. Onun yaşlılığına ve heyecanına verelim, onun adına özür diliyorum dedi. Ama Star T V açıklama yapmadığı için Alevi gruplar kanalın önünde eylem yapıp siyah çelenk bıraktılar. T R T bir ana haber spikeri Anda Özmen'in haber anonsu sırasında M H P için evet ana muhalefetten sonra yavru muhalefete geçelim sözleri İstanbul Ülkü Ocakları'nın tepkisine neden oldu.
Evet, ana muhalefetten yavru muhalefete geçelim.
Yaklaşık iki yüz kişilik ülkücü grup Beyoğlu'ndaki T R T stüdyoları önünde toplandı. Grup öl de ölelim, vur de vuralım. Biz Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. T R T şaşırma, sabrımızı taşırma şeklinde sloganlar attı. Ve olayın sonucunda spiker görevden uzaklaştırıldı.
Ve son olarak Beyaz T V'de yayınlanan Beyaz Futbol programında Rasim Ozan Kütahyalı kendisine yapılan şakayı kusturmalı boşnak saksısı diyerek niteledi. Kütahyalı'nın belden aşağı sözlerine tepki yağdı. Beyaz T V önünde toplanan bir grup Rasim Ozan Kütahyalı'yı protesto etti. Televizyon kanalının Kütahyalı ile yollarını ayırdığını açıklaması üzerine protestocular eylemlerini sonlandırdılar. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler.